Dresden'e yolculuk başladı.
Evet, bisiklet yolundan Dresden'e doğru devam ediyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Dresden'deyiz. Dresden, Almanya'nın doğusunda bulunan Saksonya eyaletinin başkenti. Çok güzel bir meydan karşıladı bizi. Burası Schlossplatz olarak geçiyor. Bugün pazar olmasına rağmen biraz hareketlilik var burada. Meydan biraz daha kalabalık diğer pazarlara göre. Çünkü burada film festivali.
Film festivali var yirmi üç Nisan'da.
Film festivali.
Her, bir yerde kurmuşlar şurada açık havada film de seyrettiriyorlar.
Evet.
İnşallah yağmur yağmaz. Hadi bakalım.
Evet, biraz sert gibi hava ama yine de güzel.
Dresden'i gezelim.
Dresden'in muhteşem sokaklarını gezmeye başlayalım. Tarih kokan sokaklar. Arkamda gördüğünüz Frauenmarktkirche olarak geçiyor. Meryem Ana Kilisesi. Dresden, e, Dünya Savaşı'nda defalarca bombardıman altında kalmış bir şehir ve bu kilise de yine aynı şekilde Dünya Savaşı'nda yıkılmış, büyük bir kısmı yıkılmış ve bin dokuz yüz doksan yılında tekrar yapılmaya başlanmış ve bu halini tekrar oluşturmuşlar. Birazdan burada ayin başlayacak, o yüzden çok kalabalık. Ben kısa bir çekim yapıp çıkacağım.
Altstadt'ta gezmeye devam ediyoruz. Böyle bir taşla karşılaştık. Ne olmuş? Nedir bu?
Şimdi bunun tepesinde çan varmış.
Hı.
on beş Şubat'ta on bir saat sabah on bir, e, sularında bu karşıda gördüğün kilisenin rahibi eşiyle beraber buraya gelirken, e, bombalanmış burası ve bu düşen taşın altında kalmış eşi.
Aa,
Hı hı. Bu taşı kaldırmamışlar. E, bunu burada, e, bırakmışlar.
sergiliyorlar. İlginç bir hikayeymiş.
Evet.
Şuradaki tarihi kemerde sanırım restoranın bir parçası olarak duruyor şu anda. Çok güzel bir yer burası. bin dokuz yüz kırk beş yılında şehir bu hale gelmiş bombardımandan sonra ve bunu tekrar bu şekilde inşa etmişler.
Dresden'de Residenzschloss'tayız. Burası eskiden bir, e, güç merkeziymiş. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nda yıkıldıktan sonra bir kültür evi haline gelmiş. Tekrar yapmışlar. Burada Türk odası var. E, cephaneliklerin sergilendiği ve değişik kültürlerin, e, oluştuğu değişik odalar olarak müze halinde salı günleri sadece kapalı, her gün gezebiliyorsunuz.
Evet, şurada da Turkish Kammer diye yazıyor zaten. Türk odası bulunuyor. Burada da bir maketi var.
Yalnız güneş tam karşıdan geliyor ama çok muhteşem bir yer, çok güzel bir yer. Hii, harika. Of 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 of. Efsane bir yermiş burası. Şu an aşağıda kazı çalışması yapılıyor. Ama acayip bir şey. Bu bölüm Zwinger olarak isimlendiriliyor. Daha eski dönemlerde burası festival alanı olarak kullanılıyormuş. Şimdi ise sanat galerileri gibi birçok alanda hizmet vermekte. Şu an aşağısı tadilat aşamasında, tekrardan yenileniyor meydan alanı. Bittiğinde çok güzel olur. Vallahi bu kadar zamandır Dresden'i es geçmemiz biraz şey olmuş değil mi? <laughs> Yani talihsiz bir durum olmuş gerçekten.
Talihsiz olmuş, ne güzel bir yermiş.
Acayip bir yermiş burası. Yani neresini çekeceğimi, nasıl çekeceğimi bilemedim. Yani şu aşağıdaki <laughs> çalışmalar bile rahatsız etmiyor insanı. O kadar güzel ki binalar, heykeller. Şimdi bu tarihi yapının çevresinden dolanıp öne doğru devam edeceğiz. Olmasa sadece kuş sesi var. Çok sessiz, sakin bir şehir. Bu yapıyı gezmek bile ciddi zaman alıyor. Dört tane ayrı girişi var. Bu herhalde en büyük girişi. Ana kapı bu sanırım. Şimdi oradan gireceğiz. Matematik ve fizik salonu on on sekiz saatleri arasında açık. Sadece pazartesi günleri kapalıymış bu bölümde.
Dünyanın en eski mekanik hesap makinesiymiş bu da. Dresden'de sergileniyor. Orijinal. Zwinger içerisinde fizik ve matematik salonu bulunuyor demiştik işte. Ve orayı gezdik.
Çok güzeldi.
Çok güzel. Yani eğer ki ilginiz varsa bu tarz şeylere bence kesinlikle gezmelisiniz.
Dresden'de buraya gelip
Dresden'de Zwinger içerisinde bu bölüm. Karşıda porselen bölümü var. Burası çok ilgimizi çekmedi ama bu bölüm bence muhteşemdi. Kişi başı altı euro. Grupla gelirseniz beş buçuk euro. Dolaş dolaş bitmiyor. Bahçe muhteşem, harika bir şey.
El Dorado. Çok harika. Harikanın ötesi.
Fevkalade. Bu kadar değişik bir ağaç. Arkadaşlar Dresden'e gelin kesinlikle. Almanya'nın bence tarihi şehri en güzel olanlardan bir tanesi. Yani birçok şehir gezdik ama
Dresden farklı. Tabii Dresden'e gelmek biraz zor çünkü e, Çek sınırında, Berlin'e iki yüz kilometre altında.
çok güzel.
E, yani buraya araçla falan veyahut da trenle gelinebiliyor. E, normal turlarda pek burayı almıyor ama gelmenizi tavsiye ederiz. Çünkü görülesi çok yer var.
Çok güzel. Tekrardan restore edilmiş bu arada. Yani yıkılmış bir şehir ve tekrardan inşa edilmiş. Diyecek bir şey yok. Kesinlikle. Dresden'e gelin. Bir kez daha söylüyorum. Başka bir yer. Hadi Burak Kaptan. Gezmeye devam. Yorulduk ama durmak yok.
Hadi bakalım.
Hadi. Daha çok gezecek yer var.
Burası da meşhur opera binası. Yani her yerinde ayrı bir ayrıntı var binanın. Meydanın her açısı farklı. Heykeller, binalar. Zaten binaların tepesindeki heykeller beni bitirdi. Bu büyük katedral. Şu an adını hatırlamıyorum. Değişik bir adı vardı katedralin. Güzel bir katedral. Sanctissimae Trinitatis Katedrali arkadaşlar bu katedral. Yani bunu okuyabilen var mı bilmiyorum da ben okuyamadım. Video, fotoğraf çekmeye doyamadık. Acayip ayrıntılar var. Neumarkt ve Residenzschloss'un arkasındaki Schlossplatz'ı birbirine bağlayan bir duvar bu. Bu duvar yüz bir metre uzunluğunda ve porselen karolardan oluşturulmuş bir duvar. Süvari alayı burada temsil ediliyormuş.
bin dokuz yüz kırk kırk beş yıllarında bu şekildeymiş kilise. Daha sonra büyük bir yangın çıkmış ve yangından sonra tekrar restore edilmiş ve bugünkü halini almış. bin dokuz yüz kırk yedi yılında da savaşta yıkıldıktan sonra yapılmaya başlanmış tekrar. Meydanın eski hali bu şekildeymiş. Tabaklarımı buldum. Hmm. Dresden tabağımı da seçtim. Güzel. Çok mutluyum. Pazar günü hiç ümidim yoktu çünkü. Şehirdeki bir diğer önemli heykel de bu altın atlı heykeli olarak karşımıza çıkıyor. Bu da eski şehrin tam karşısında bulunuyor. Tarihi köprüden geçip hemen buna ulaşabiliyorsunuz.
Dresden turumuzun sonuna geldik. on birden beri geziyoruz. Gez gez, fotoğraf çek çek, müzeleri gez gez bitiremedik. Gerçekten harikaydı.
Yordu bizi bu şehir ama yani büyülendik resmen, değdi.
Değdi, değdi.
Çok güzel bir şehirmiş.
İnşallah herkes burayı görür, gelir, ziyaret eder. Temennimiz odur. Biz gördük, çok mutlu olduk. Sizler için de göstermeye çalıştık.
Evet, sizler için de videolar çektik. Hem size hem kendimize hatıra bunlar.
Görüşürüz. Sizi altın heykelle baş başa bırakıyoruz.
Atlı heykelle. Bugünün kapanışında çok güzel bir sürprizle karşılaştık. Arkamızda gördüğünüz Vosvos'un içerisine girip fotoğraf çekiyoruz, çekiliyorsunuz. Ee,
Hemen de fotoğrafı size veriyorlar. İlk önce büyük fotoğraf çekildik. Daha sonra küçük de çekiliyormuş. Bir de kostümler var. Yani şapkalar, gözlükler falan. Onları da verip giyip çekiliyorsunuz.
çok eğlenceliydi.
Çok harika.
Günün en güzel fotoğrafları onlar oldu. Onu da ekleyeceğim.
Evet, evet.